Arada söylemeyi unutmuşum. Retro Brawl, Brawl Maker Taste, Taster, e, Multi Brawl'un yeni hali. Sonra Rare Brawl. Yani isterseniz şunu da oynayabiliriz. Fork Sause. Sonra ardından Huggy Killer, Merge Blue Monster Battle Run. Sonra ardından Smiles I O, Stickman Draw, Stickman Hook, Windows doksan yedi Simulator, Nose Brawl. Arkadaşlar, yani bununki gibi oyunları oynamamı istiyorsanız eğer bana belirtmeniz olur abi. Yani yani ben yakında videosunu, yani eğer bir bu duyuru videolarına eğer bir like gelirse bu bahsettiğim oyunları oynayacağım arkadaşlar. Söz. Haydi şimdilik görüşmek üzere.